On iki Şubat günlerden Cuma İzmir yarış tahminleriyle karşınızdayız. İzmir'de alt koşudan oluşan bir program var. Bugünün aksine yarın İzmir'de bir tık para verebilecek bir program var. Ben öyle gördüm. Sizler de kendi düşüncelerinizle kuponlar oluşturarak ikramiyeye ulaşmaya çalışın diyeceğim. Öncelikle yorumlarıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Bunun için teşekkür ediyorum ve yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu handikap yirmi iki bir yarış dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz kum. beş numaralı Değirmen Derebeyi ve altı numaralı Luxstar önde gidecek isimlerdir. Yarışa tempo verecek iki isim bunlardır. Muhtemelen beş numaralı Değirmen Derebeyi numarayı alacaktır. Ben bu iki ismi tutmuyorum. Benim burada tuttuğum isim aranın ardından bir yarış gördü. üç numaralı Akıncı olacak. Atiba'ya geçilmişti. O gün mesafe bin iki yüzdü. Arasına rağmen çok iyi koştu. Ben bugün Mehmet Kaya ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere küçük kupon oynayacaklara banko olarak önereceğim ilk ayaktan tekte başlamak isteyenlere. Ama ben bir rakip daha tutuyorum. yedi numaralı Çınar Bey. Bariyere dalıp bu yarışı çalabilir. Öyle bir karakteri var bu ismin de. Nereden geldi demeyelim, iki boy bir anda uzatabilir rakiplerini. Ben üç yedi olarak kuponumda geçeceğim burayı. Burada arası olan iki isim var. Bir numaralı Bay Dökeri diyeyim ben size. Yani yazmayacağım kuponda da. Ben bu ismi kilosundan ötürü tutmuyorum. Yazmayacağım. iki numaralı Gold Coast. seksen bir handikap puanına sahip isim. yüz altmış altı gündür koşmuyor. Son yarışı Anafartalar viraj döndürken King Berkay hızlandırıyordu yarışı. üç dört numaradaydı. Son dört yüzde enseye basıyor. Kazanamayacağını anlayınca o sert grupta zaten Anafartalar koşusu anlatmamıza gerek yok. Kurtel ekürüsündeydi. Çakıroğlu ekürüsüne geçti. Çakıroğlu ekürüsü bu ismin üzerine titriyor. Bu ismin bir tane kum yarışı var. Yanlış hatırlamıyorsam Kocaeli bin sekiz yüz Akın Sözen İdaresi'nde çıktığı gibi bitirmeye çalıştı ama rakibinin sonlarda güçlü gelen rakibine direnemedi. Yarım boy gerisinde kaldı. Öyle bir ikinciliği var bu ismin. Yarın yeni ilgilerinde ilk yarışını yapacak. Daha sonra dört numaralı Kızıldev, onun da bir arası var. Sonları güzel bir isim. doksan yedi günlük aradan geliyor. Mertcan Çelik ile koşacak. Ben burada üç yedi olarak geçeceğim. Diğer senaryoları düşünüyorsanız diğer isimlere yönelebilirsiniz çok doğal olarak. İkinci koşuya geldiğimizde ise şartlı iki bir yarış, mesafe iki bin yüz kum. altı numaralı Zigetvar'ın önderliğinde gidecek bir yarıştır. Yarışı hızlandıracak isim olarak ben onu görüyorum.
Benim buradaki favorim beş numaralı Şanslı Kafkas olacak. Ben bu ismi sizlere ilk sıradan önereceğim. Daha sonra iki numaralı Ergele diyeceğim. üç numaralı Öz Çocuk Mertcan üçüncü kez biniyor bu isme. Yani çok fazla dışarı açılıyor viraj dönürken. O yüzden biraz avantaj kaybediyor. Yarının yerini iyi tutarsa Mertcan ile iyi bir yarış koşabilir. Ve dört numaralı Rüzgar Fırtınası pencere bırakmayalım, Mustafa Çiçek idaresinde yazalım. beş bende öndedir. iki, üç, dört rakipleridir. Günün üçüncü ayına geçtiğimizde ise şartlı üç dişilere ait bir yarışta dört yaş Araplar bin altı yüz kumda yarışacak. Yani yarışın burada muhtemelen favorisi bir numaralı Akirem çıkacaktır. Daha sonra iki numaralı Ateş Büken. Ben burada ters bir isme yöneldim. altı numaralı İdlib Çocukları. Ben hissiyatım ona gitti. Yarışlarına baktım. Sonlarda güçlü gelip altı numaralı İdlib Çocukları'nın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Olur da kazanamaz derseniz diğer isimlere yönelebilirsiniz. Ama benim kuponumda altı numaralı İdlib Çocukları yalnız kalacaktır. Kazanmasını bekliyorum ben bu ismin. Hissiyatım ona gitti. Gelmezse de sizleri yanılttığım için üzüleceğim. altı numaralı İdlib Çocukları en güvendiğim isimdir kuponumda. Banko. Evet, dördüncü koşuya geldiğimizde ise şartlı dört bir yarış, beş ve yukarı Araplara ait bin dört yüz kum. Benim buradaki favorim yedi numaralı Tekiner olacaktır. Nevzat Avcı idaresinde. Bugün etkili bir yarışta kazanmasını bekliyorum. Daha sonra üç numaralı Atik Atik diyeceğim sizlere. Ve dört numaralı Golden King handikap puanından belli zaten. Yarın burada favori çıkacaktır. O ismi de yazalım. yedi, üç, dört olarak burayı geçebiliriz. Evet, beşinci koşuya geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış, mesafe iki bin kum, üç yaşlı İngilizler. Benim buradaki favorim altı numaralı Tarakovic. Altılı paraya gidecekse burada olabilir bu. altı numaralı Tarakovic altılıyı paraya götürebilecek isim olabilir. Bu isim <clears throat> şöyle söyleyeyim, üzerinde Oluk kardeşlerden biri vardı. Junior Çınar'ın pisti dolanıp kazandığı bir yarış vardı. O yarış bariyerdeydi. Üçüncülükte kalmıştı. Ben bugün bu Torok temsilciliğini sağ, burada gösterebilir diyorum ve sizlere ilk sıradan öneriyorum Torokovic'i. Daha sonra iki numaralı Son Nokta diyeceğim. Bu ismin de Karavetar'dı sanırım. Onun arkasında İstanbul Sentetiğinde iki bin sentetikte ikinciliği vardı. Sonlarda güçlü gelip bu yarışı çalabilir. Ve dört numaralı Bay Nusret diyeceğim Nevzat Avcı idaresinde. Ben burada bir numaralı Desert Lions'ı tutmuyorum. Mesafe iki bin yarışı alıp bitirmeye çalışacak. Ben tutmuyorum. Siz tutuyorsanız bir şey diyemem. Ben altı dört iki olarak burayı geçeceğim.
Evet, altıncı koşu şartlı üç yarışa geldiğimizde ise bin dokuz yüz kum. Son yarışını güçlü kız Alis Karataş ile kazandı. Ben o gün bile güçlü kızı yazmadım. Bugün de yazmayacağım. Benim burada bir ismim var. beş yarıştır banko yazıyorum. Gelmiyor. Gelene kadar da yazacağım. Ama yarın geleceğine inanıyorum. Üzerinde Bekir Mert Mırık kardeşimizi gördüm. Mesafe uzun da olsa dedim tamam. Nefesini ayarlar bu ismin Bekir Mert Mırık. yedi numaralı Citron'u sizlere banko olarak önermeye karar verdim. Benim güvendiğim ikinci bankom yedi numaralı Citron'dur. Rakipleri yok değil mi? Var. on bir tane rakibi var. Ben kuponumda yedi numaralı Citron'u yalnız bırakacağım. Gerisi size kalmış. Tuttuğunuz rakipleri varsa yazın. Benim bütçem belli. O yüzden yedi numaralı Citron'u sizlere banko öneriyorum. Yazdığımız ganyan olsun. Herkese bol şanslar.